Handan Hanım. Handan Hanım acil durum.
Dinliyorum Ekrem Bey.
Handan Hanım, Ziynet Kara sizinle görüşmek istiyor. Bir gardiyanı rehin aldı efendim. Acil durum.
Hemen odama getirin.
Emredersiniz efendim.
Gir.
Oo, herkes de buradaymış. Osman'ı görmem gerek Handan Hanım. Bunu demeye geldim. Osman'a bir tek şey soracağım. Uğruna ömrümü yaktım ben. Bu kadarına hakkım olsun.
Avukat görüş odasına götürün. Osman Zeybek'i de koğuşundan aldırın.
Affet beni gözümün nuru. Gittim tıraş oldum. Ama senin tahmin ettiğin gibi bir şey değil. İstedim ki savcı hanıma bir teşekkür edeyim. Bak sağ olsun bizi düşünmüş, karantinadan çıkarmış.
Sen onu aklına takmışsın Osman. Senin gözünün içine okurum ben. O da seni aklına takmış.
Yapma Ziynet'im. Senin uğruna içerideyim. Artık çıkmak da istemem. Seninle aynı havayı soluyayım yeter. Aklına kötü şeyler getirme Ziynet'im. Ömrüm, her şeyim senin. Tamam mı Ziynet'im?
Tamam.
Süreniz doldu.
Tamam ha Osman. Tamam. Hey gidinin Osman'ı. Ne sen bana inandın, Ne ben sana.
Filiz'de bir idareye!
Ekrem! Ne bağırıyorsun öyle teller gibi? Alçak ses nedir bilmez misin sen?
Pardon Ziynet Sultan, görmedim.
Ne olmuş? Ne idaresi?
Pardon Ziynet.
Yok mu içinizde şu fincana bakıp iki laf edecek biri? Aman! Cilvesiz karılar be. Hı. Siz benim evde çalışıyor olacaktınız ki. Bak nasıl açardım ben sizi. 2 günde muhabbetin alasını yapardınız vallahi. Ne o Perihan Hanım, beğenemediniz mi?
Ondan değil, içim sıkılıyor.
Burada bir racon vardır. Biz burada birbirimizden bir şey çalmayız.
Ne haliniz varsa görün. Ben gidiyorum. İsterseniz kesip doğrayın birbirinizi. Umurumda değil.
Hayırdır Zerrin? Tayinin mi çıktı yoksa? Anlaşılan ikimiz buraya fazla geldik ha? Yozgat'a mı yolculuk?
Sen nereden biliyorsun tayin işini?
Bana bak! Kaşınma. Kaşınma da doğramayayım suratını bir daha. Bir düşün bakalım niye çıkmış tayinin. Yürü!
Gel kardeş, Allah kurtarsın. Abla! Bu yatağı verelim mi kardeşe?
Osman.
Sultanım,
Bugün mahkemeden inşallah tahliye kararıyla döneceksin.
öyle olacak. Bugün burada son günüm.
Görüşüme geleceksin sonra.
Hemen sultanım.
Seni görmek için bir daha kimseye yalvarmak zorunda kalmayacağım.
Şimdilik hoşça kal. Bir sonraki sefere seni görmeye geleceğim. Açık görüşe. Bakın, burası görüş yeri değil. Sen kendi işine bak hoca.
Bırak. Gidiyorsun bugün.
Seni görmeye geleceğim.
Kuş var. Hem de iki tane. Biri böyle uçup gidiyor.
Osman abi tahliye oluyor ya.
O uçan kuş öyle bir neşeyle kanat çırpıyor ki... öteki kuş, o kara, karga gibi uğursuz olanı arkasından imrenerek bakıyor.
Yani Osman'ın arkasından apışıp kalacağım diyorsun değil mi Elmas?
Olur mu abla öyle şey? Öbürü cübbeli. Ya hakim ya savcı, öyle bir şey.
Dolandırma lafı Elmas, dolandırma. Ne savcısı, ne hakimi? Nereden çıkardı savcıyı mavcıyı? Ha, Osman dışarı çıkacak, savcıyla hayatını yaşayacak diyorsun yani.
Abla öyle değil.
Başlarım ben böyle lafının içine be! Dışarısı gül bahçesi, Osman da senin üstüne gül koklayacak demeye çalışıyorsun. Anladım ben. Ben o gülleri ince ince doğrar budarım. Cübbeymiş. Kalk karşımdan.
İyi haber mi abla?
Çıkmış Osman.
Gözün aydın abla.
Sağ ol.
Oh ne güzel. O bu gece şimdi özgür. Vallahi ben onun yerinde olsaydım. Oh bir güzel akardım alemlere.
Ne alemi kız? Yolarım kız seni.
Ya kendimi söyledim.
Kes sesini.
Kendim için dedim.
Kes!
Ben öyle demek istemedim. Kendim için söyledim ya.
Kes sesini.
Kendim için söyledim.
Ay. Demek hepiniz bir kuru lafa tav olan karılardansınız.
Ama abla çok güzel yazmamış mı?
Kevser, biliyor musun? Ben böyle senin gibi saf salakları düşürdüm işte ama. Aptal olma, aptal olma. Kadın hastanede. Oh, keyif keka.
Biliyorsun hasta abla. Keyfi kekasın olacak.
Aman, bana ne be? Bugün Osman'ın balıkları geliyor. Vallahi dünden beri ağzıma lokma koymadım. Şöyle bir tadını çıkarayım. Hı. Ay canlı cenazeler. Kalkın canlanın biraz. Siz çalıştığınız evi de batırırdınız. Kalk canlan biraz. Kalk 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 kalk. Gel buraya Perihan. Şu düzelt bir saçını başını, bu ne? Fatma saçını tara, gel buraya Kevser. Gel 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 gel. Elmas sen de topla saçını. Gel bakayım. Gel ağzını öyle. Hah. Bak ne güzel oldu. Hadi bakayım. Kalkın kalkın kalkın. Kalkın. Aa bu ne be? Öyle toprağa serilmiş gibi üstlerine.
Osman. Dışarı çıktın unuttun beni.
Ziynet'im, seni unutmak ne mümkün. Ömrümü verdim ben sana.
Kurdun kuzuyu sevdiği gibi derdin Erzurum'dayken. Hadi gene de. Bak. Aynaya bakıyorum.
Ne görüyorsun? Anlat bana. Yapma böyle. Bak zaten senden böyle uzakta.
Avarenim de bana. Kim var ulan orada? Sen benim konuşmalarımı dinleyip kafa mı buluyordun benimle?
Ya aman!
Sokayım mı kafanı seni sok. Sok kafanı içeri. Gel bakalım. Kim var ulan senin karşında? Kim var?
Görüşe öyle değil mi?
Evet savcı hanım, görüşe. Osman'la görüşmeye.
Dün gece karşılaştık kendisiyle. Devamlı masaja gittiğim bir salon var. Adı...
Yasemin mi?
Evet, Yasemin. Nasıl bildiniz? Zaten salon işleten hanımın adı da Yasemin. Meğer tanışırlarmış kendisiyle.
Ne?
Zinet'im? Neyin var? Bir şey mi oldu?
Bazen dört duvar arasında kalmak çok daha iyi oluyormuş be Osman. İnsan katil oluveriyor. Gözü hiç kimseyi görmüyor. Kıtır kıtır kesiveriyor. Şimdi elim kolum bağlı. Ama sanma ki kulağım duymaz. Haberim olmaz. İstesem şimdi tırnaklarımı geçirip seni boğazlarım Osman. Senin uğruna ömrümü yaktım ulan ben. Şimdi artık seni haydi haydi yakarım.
Ya ne diyeceğim? İnsan dışarıda bile bu kadar sevinmez güneşe ya.
Hı. Nereden baksan git gel Konya 6 saat. Kızlar, biz böyle volta atıp durmayalım. Hadi bulun bir şeyler de bir şeyler yapalım.
İyi de ne yapabiliriz ki?
Kız, hadi onu da sen bul. Görünüşe bakılırsa aramızda en fıttırık olan da sensin.
Görünüşe bakmayacaksın ablacığım.
Ay ben buldum vallahi bir şey. Yürü Kevser.
Dur bakalım ne buldu bu elmas.
Beray gel gel. Gel.
Canım hamile kadın ip mi atlarmış? Sen ipi tut Beray hadi.
Sen mi atlayacaksın?
Evet. Güzel çevir bak ha. Ben atlarken hile yapma. 1, 2, 3. Oh. Yani bana da ip atlattınız ya, helal olsun ha. Bak ne anlatacağım. Ben gençken çalıştığım evlerden birinde bir kız vardı. Bu habire ip atlayıp dururdu. Ben de bir gün merak ettim. Ne iş diye sordum. Meğer bunun bir belalısı varmış. Herif içip içip kafayı bulup kızı kızgın tavada oynatırmış. Yazık bu da ne yapsın? Ayakları yanmasın diye iyi zıplamak için pıt pıt ip atlarmış öncesinden.
Bu ne tantana, okul çocuğu gibi.
Kime dedin sen onu?
Başta sana.
Bana bak. Bu koğuş benden sorulur. Had bildirmek benim işim, sen sus.
Kula kulluk etmem ben.
Bak. Yaşına başına bakmam, hizalarım seni ha.
Allah yardımcın olsun. Sen önce kendini hizala.
Dua et iyi günümdeyim. Yoksa acımam paralarım.
Bekle, kapatma.
Çık dışarı, abdest alacağım.
Aa, sen çok oldun ama ha. Ne demek çık demek?
Abdest alacağım. Çık dedim.
Bak, burada emirleri ben veririm. Çık derim, otur derim, kalk derim. Ama ben derim. Kimse bana diyemez.
Niye? Sen de Allah'ın bir kulu değil misin?
Doğru. Aramızda ne fark var seninle?
Tövbe tövbe.
Niye? İkimizi de aynı Allah yaratmadı mı?
Kötü yola düşmüşsün sen.
Hop! Düşmüş sen anandır ulan. Senin gibiler patiskalar içinde uyurken ben korkudan altımı ıslatıyordum. Ben mi istedim böyle olmayı? Ben mi istedim? Düşmüşmüş. Ben mi istedim?
Kötü yola düşmüşsün sen.
Ya bak Kutsiye, dinin, inancın başımın üstünde yeri var. Ama senin değil. Öyle dinin, inancın arkasına sığınıp da benim üstüme gelme bak fena olur.
Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok.
Yürü gir be, elimden bir kaza çıkacak.
Buyur Ziynet Sultan.
Ekrem, bu Kutsiye ne ayak?
O da senden. Tek farkınız sen torununu, o kızını.
Bak sen, namus cinayeti demişti.
Yok ya. Tersten anlatmış işine geldiği gibi.
Nasıl öldürmüş öz kızını?
Biraz fare zehri olmadı, elleriyle boğmuş.
Vay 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 vay. Planlı programlı yani.
Oo, düşüne taşına. Ağır ağır.
Allah! Eh Kutsiye, suyun ısındı senin.
Birazdan bir eleman daha.
Kutsiye! Sen de bendenmişsin ha. Ben torunumun defterini dürdüm. Bu da öz kızının.
Öz kızının mı?
Ya Kevser, öz kızının. Sen de benim gibi ağır cezalıkmışsın. Müebbetlikmişsin.
İnsan öz evladının canına nasıl kıyar ya?
Kötü yola düşecekti.
En fazla benim gibi olurdu. Bak bana, kötü müyüm ben? Eski güzel günlerimize döndük.
Hı. Şu Kutsiye de şurada sessiz sessiz ibadetini yaparsa tamamdır.
Benim adımı ağzına alma.
Niyeymiş? Yasak mı?
Senin gibi düşmüşlerin ağzından duymak istemem adımı.
Düşmüş anandır ulan. Bana bak, tepeme attırma, gene birinin başına patlamasın kabak. Zaten olan zavallı Kevser'i oldu.
Yalancıktan acıma masuma.
Ben acıma nedir senden çok daha iyi bilirim. Çünkü çok acınası durumlara düştüm. Vicdanı olmayan biri varsa o da sensin Kutsiye.
Ben dini bütün bir kadınım. Seni de karantinaya tıkacaklardı ki Allah'ın selamı buraya da düşsün.
Maymunlar cehennemine hoş geldin.
Vay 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 vay. Eşref bana sürpriz yaptı demek.
Siz tanış mıydınız Ziynet Sultan?
Ben bu şıllığı.
Yapma! Ziynet Sultan! Ziynet Sultan! Bırak! Ziynet! Bırak bunu! Ziynet Sultan bırak! Bırak Ziynet Sultan bırak! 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 Bırak Ziynet Sultan!
O Yasemin, o Yasemin miydi Ziynet Sultan?
Sen tanıyor musun bunu? Gördün mü daha önce Osman'ın yanında?
Yok, ben bir şey görmedim. Bir şey görmedim ben ya. Tamam. Bitti gitti. Bitti gitti. Tamam. Ziynet Sultan! Ziynet Sultan tamam. Tamam.
Ya kızı fena yoldu vallahi, gel.
Gözünü seveyim.
Kalk kalk.